Bu yoğurttu. Kattık yayık makinesini. Oradan sonra çalıştırdık. Kaymak oldu. Kaymağını aldık. Ondan sonra şimdi katacağız kazana, kaynatacağız, çökelek olacak.
Çökelek olacak. Ateşte ateşte pişireceğiz, yiyeceğiz.
Çökelek olacak. Ateşte pişireceğiz.
Ateşte pişireceğiz. Ondan sonra kesik çökelek olarak
Ondan sonra çökelek olarak yiyeceğiz.
hadi bakalım göreceğiz.
Ya tam Ah. Baba. Baba. Bak buraya koydum, o gitti.
Çökelek yapacağız Hamza. Kesiğimiz olacak. Kaymağımız oldu. Ha. Güzelce ateşte pişireceğiz, kaynatacağız. Değil mi Hamza?
Yaklaşık on kilo sütten çıkan kaymağımız. Ortalama bir kiloya yakın.
Bir kilo yakın.
bir kiloya yakın kaymak çıkıyor.